Evet, Trabzon'un Araklı ilçesindeyiz ve Araklı ilçesinde sizlerle birlikte bu kez Araklı Belediyesi'nin önünde Trabzon Büyükşehir Belediyesi'ne ait itfaiye aracı ki bu itfaiye aracı doksan model, doksan iki model bir araç ve bu itfaiye aracı Araklı'ya artık elli nüfuslu, elli mahalleli ve kırk sekiz bin nüfusu olan bir ilçeye hizmet veremiyor. Bir tane daha aracı var. Bu araç yine seksen dokuz model ve bir ilçenin gerçekten elli mahallesinin yukarısında olan ilçe mahallelerde yangına müdahale edilemiyor. Çünkü gerek hız kapasitesi gerek şu andaki altı tonluk bir su kapasitesiyle yangınların önlenmesinde bir büyük bir sıkıntı yaşanıyor ve Trabzon'dan, e, Araklı ilçesinden vatandaşların artık gösterdiği tepkiler inanılmaz derecede e, bizleri de kamuoyu oluşturmaya yöneltti ve biz buradan Trabzon Büyükşehir Belediyesi'nin e, daire başkanlığından ve Trabzon Büyükşehir Belediye Başkanlığından ilgililerden ve Araklı'daki belediye meclis üyelerinden evet bu anlamda bir karar almasını istiyoruz ve Araklı ilçesine bir an önce e, ilçeye yakışır bir itfaiye aracının tahsis edilmesini istiyoruz ki tahsis edilen aracın da geri alınması da çok e, bu anlamda çok e, anlamsız bir e, şeydi. Çünkü Araklı ilçesinde meydana gelen bir hafta içinde meydana gelen beş tane yangında müdahaleler zamanında olamadı ve bu zamanında olamayan müdahaleler sonrası maddi hasar meydana geldi. Evet, biz buradan tekrar diyorum, bu ilçenin en büyük sıkıntılarından biri de büyükşehir olduktan sonra itfaiye e, kısmının e, özellikle Büyükşehir Belediyesi'ne ait e, bir itfaiye alanının olmayışı Araklı Belediyesi'nin bu anlamdaki e, tahsis ettiği yerinde yeterli olmayışını görüyoruz. Ancak şu anda bu araçla birlikte elli mahallenin elli mahalleye hizmet veriliyor. E, yeterli mi? Değil. Evet, ses ver Araklı dedik. Araklı ses verdi ve biz buradan sizlere tekrar e, aktarmak istiyoruz. Araklı'nın e, bu sorunlarını, sokağın sesini sizlere ulaştırmak ve kamuoyu oluşturmak adına lütfen artık Bu ilçenin kaderiyle kimsenin oynamaya hakkı yok diyoruz. Trabzon Büyükşehir Belediyesi Başkanı değerli Murat Zorluoğlu'nun da artık bu konuya yetkililere kulak kesilmesi anlamında bir kendilerinden de rica ediyoruz. Sayın Başkan, Araklı'nın sesini duy diyoruz ve bütün Araklı ilçesi adına, elli bin nüfuslu bir ilçe adına kendilerine bu mesajı veriyoruz.